Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çok güzel beraber arkadaşlar. Bununla beraber Roblox yükledik arkadaşlar. Bahadır göster bakayım. Arkadaşlar kameraman Bahadır olacak bu sefer. O, gördünüz arkadaşlar Roblox. Bakalım oynayabileceğim ben hemen göreceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar eski Bahadır'ın hesabındayım. Oynuyorum. Başlayalım o zaman. Bahadır sence ne düşünüyorsun?
Ee, çok iyi olmuştu. Çünkü bot gibi sürersin.
Ya seni... <laughs> Evet arkadaşlar ba- bakın arabayı modifiye ettim.
Yok modifiye etmemiş. Sesi kız.
Sese bak. Arkadaşlar bakın tuşlar.
Ne göstereyim. Çok kolay.
Arkadaşlar tuşlar çok kolay. Sanki deseniz G T A beş gibi. Buna PlayStation kullananlar
PlayStation beş kullananlar
kıskansın.
bak otomatik şarj bile aldık.
Woohoo! Drift, drift en önemlisi.
Değildi.
Şöyle biraz yanlayalım be canım istedi.
Yanlama.
Şöyle yanla yanla. Yanla.
Arkadaşlar.
Yanla. Lan dur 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 dur.
Yanlama. Lan çarpacaksın.
Ya ne çarpması ya?
Evet. Lan çarpacaksın.
Ne çarpması ya? Ya arkadaşlar oyundaki gibi düşünün. Ben arabayı sürüyorum, Bahadır yanımda. Gibi düşünün. Yanla lan yanla.
Yanlama.
Neden lan?
Çünkü bot.
Aa, benim ehliyetim var ya.
Yok. Oğlum sen çocuksun daha. Ehliyetin mi var?
Var.
Yok yok.
O da altı dakikadan fazla çekme yoksa yükleyemiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar paramı görseniz hemen bana göster bakayım. Bak şurada param var arkadaşlar.
bin sekiz yüz.
Geri gel oğlum, biraz rahat görsünler.
Milyar.
Arkadaşlar vitesi sileyim diyenler şimdilik like attı bile.
Yorum da yazsın.
Vitesi kullan diyenler şu an yorum yaptı bile. Arkadaşlar bitti. Videoyu kapatıyoruz böyle.
Şaka lan. Şaka yaptık. Şaka şaka.
Dirip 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 dirip. Uy.
Dizim de diz, dizim nasıl? Arka, arkadaşlar bizim kedimiz var ama yok şimdi. Kaybolmuş, ölmüş galiba. Allah rahmet eylesin.
Haber kız.
Allah rahmet eylesin. Ne kadar canımız. Abi. Bak abinin ayakları var, selamünaleyküm diyor. Bakın bak. <laughs>
Arkamda size selam verdi. Ayak, ayağım.
Yok kıyıda yani.
Yeah.
Hadi görüşürüz. Üç dakika oldu abi.
Tamam, altı dakika, altı dakikadan fazla çekme. Ah!
Diye. Sen söyle diye.
Demiyorum. Şöyle bir dönüp polis de yok.
Aha. Aha. Bakın.
Dönüp.
Bizim kedimiz. Ey kedi be. Şimdi yürü. Tadısına vurdum kaçtı.
Hop hop. Çok giderim. Dı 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 dı.
Lan sus. Abi dört, dak dört dakika oldu.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bak bak.
Tıkın.
Uy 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 uy.
Abi beş dakika oldu. altı dakika oldu. Kapatayım mı? Lan yedi dakika oldu. sekiz dakika. dokuz dakika.
Yalan.
yüz bin.
Beş dakika olmuştur.
Yo. dört dakika.
Niye mi?
Hi hi hi. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurası karanlık. Bu, burada da bir kedimiz var.
Sıra sıra sıra.
Minnoş. Minnoş ne yapıyor?
Arkadaşlar uzak yerden çok güzel bir şekilde başarıyla uğurladık.
Minnoş. Minnoş'u satıyorlardı. beş dakika oldu. beş dakika.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi goodbye.